Nasılsınız?
İyiyiz biz de, sağ olun.
Altın Kelebek Ödüllerindeyiz. Türkiye'nin en önemli ödül törenlerinden bir tanesi.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Dediğin gibi çok önemli ödül törenlerinden biri. Buradayız. Yıllar sonra giyinip süslendik geldik. Seyircinin karşısına. Ödül verdim. Çok güzel ödüller verdim. Çok hak ettiklerini düşünüyorum.
Kimlere verdiniz?
Ama ben genel olarak zaten piyasanın hak ettiğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten bir diziyi sırtlamak, o diziyi seyirciye sevdirmek gerçekten çok zor. Ama ben Ezgi Mola ve Merve Dizdar'a verdim. Çok.
Onlar bütün ödülleri aldı bu yıl zaten. <laughs>
Ama hem çok başarılılar, hem çok cesurlar, çok güzeller, çok akıllılar, çok hak ediyorlar. Hak eden başka çok arkadaşım vardı. Ama onlara verdiğim için de onlar da hak edenlerden biriydi bence.
Siz nasılsınız peki? Neler yapıyorsunuz?
Gayet iyiyim.
Tiyatro oyunu nasıl gidiyor?
Tiyatro oyunu iyi gidiyor. Başladık, gidiyoruz.
Geri dönüşleri nasıl oldu size?
Güzel oldu. Enteresan bir oyun bizimki.
Afra Saraçoğlu'yla beraber.
Evet, Afra ile beraber oynuyoruz. İyi gidiyor. Biraz ağır bir oyun bizimki. Kadın cinayetleriyle ilgili olduğu için iyi yani, iyiyiz. Güzel yani, o konuda bir farkındalık yarattığımızı düşünüyoruz. Yani şey yaptığımızı düşünüyoruz. Yani bakın biz de bu konuya duyarlıyız. Evet, yani elimizden geleni yaptığımızı düşünüyoruz.
Ses çıkarmaya çalışıyor.
Evet.
Peki onun dışında neler yapıyorsunuz?
Kilim tasarlıyorum. Onun dışında ne yapıyorum? Evde duruyorum, oturuyorum. Yeni dizi projesi var. Ona hazırlanmak üzereyiz.
Televizyona mı, dijital platforma mı?
Televizyona. Televizyona yeni dizi projesine hazırlanıyoruz. Daha ön hazırlık kısmındayız.
Bahsedemiyorsunuz aslında çok fazla bize.
Yok, bahsedemiyorum, evet.
Hayırlısı olsun diyelim.
<laughs> Ama ben pandemiden sonra çalıştım.
Evet.
Yani sinema filmi yaptık. Ama tabii sinemaların durumu ne olacak onu da bilmiyorum. İyi gider inşallah. Seyirciyle buluşmak istiyoruz.
Evlilik planları yaptınız sürekli hep ertelendi. <laughs> 2021'e nasip olmadı ama.
Belki 2022'ye
Bakalım inşallah 2022 hep beraber halay çekeceğiz. Hazırız değil mi?
biz
Hazırız biz. Biz
Tamam, ben
hazırız artık.
dört gözle bekliyoruz.
de hazırım. Tabii uyuşamadık, olmadı yani.
Vakit.
Vakit olmadı, sistem olmadı, beklentiyi karşılayamadık, arkadaşlarım gibi olmadı yani.
Yasaklar oldu.
Olur inşallah ya, hayırlısı her şey.
Hayırlısı olsun diyelim.
İnşallah diyelim.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
İyi akşamlar diliyoruz.
Sağ